Kahire'de yüzlerce kişinin ölümüyle sonuçlanan ordu müdahalesinin ardından Adeviye Meydanı'ndaki El İman Camii morga döndü.
Saldırılardan sonra hayatını kaybedenlerin cansız bedenleri büyük oranda hastanelere, morglara götürülmedi. Buraya El İman Camii'ne getirildi. Burada çok sayıda cansız beden yan yana dizilmiş durumda. Yakınlarını kaybedenler, yakınlarından haber alamayanlar da buraya geliyorlar.
Arkadaşım öldürüldü. Onun yasını tutuyorum. Aynı zamanda ben de elimden yaralandım.
Yetkililer camiyi soğuk tutmak için buz kalıpları kullandı.
Baskınlarda hayatını kaybedenlerin isimleri İman Camii'nin dışındaki bu demirlere asılmış durumda. Yakınlarını kaybedenler ya da onlardan uzun süre haber alamayanlar saatlerini burada bu isimleri tarayarak geçiriyor.
A friend of mine's brother passed away, and I came to visit him and to help him as far as the legal paperwork for processing the body.
Kardeşimin bir arkadaşı öldü ve yardım için buraya geldim. Ancak cesedi doğal sebeplerden öldüğü yolunda kağıdı imzalamazsa vermeyeceklerini belirtiyorlar.
He was told that he can't release the body unless he signs that he died of natural causes.
Arkadaşım bunu yapmak istemiyor çünkü hayatını kaybeden göğsünden vuruldu.
And of course, he's unwilling to do that because he was shot in the chest yesterday at Rabaa al-Adawiya.
Yakınlarını teşhis edenler cenaze törenleri düzenledi. Törenlerde gözyaşı hakimdi.
Ellerimizde taşlardan başka bir şey yoktu. Allah'a yemin ederim, silahlarımız olduğunu söyleyenler yalan söylüyor.
Olaylarda ölen polislerin cenaze törenlerinde de benzer görüntüler vardı. Yasaklara rağmen Müslüman Kardeşler destekçileri yine sokaklardaydı.
Adeviye ve Nahda meydanları dağıtıldı ve tüm kitlesel eylemlere yasak getirildi ancak Mursi taraftarları bu kez de El İman Camii'nin etrafında toplandılar.
The square itself about 5 to 6 times with my son.
Bütün korkularımızı geride bıraktık. Yaşamak ya da ölmek önemli değil. Çünkü bu ülke meselesi.
They using military weapons like.
Sokaklarda ise olayların izlerini silmek için hummalı bir çalışma var.
هو كتر خيرهم يعني.
Allah'a şiddetin durması için dua ediyorum.
خير الجيش وكتر خير الشرطة اللي هم فضوه، عشان الفوضى دي لو كانت فضلت لحد شهرين كمان كانت الدنيا خربت.
Bu yaşananların tekrarlanmamasını istiyoruz. Mısır'ın güvenli ve istikrarlı olmasını istiyoruz. Bizim için en önemli şey bu.
كتر خير الجيش وكتر خير الشرطة اللي هم فضوه، عشان الفوضى دي لو كانت فضلت لحد شهرين كمان.
Çünkü eğer Mısır güvenliyse biz de güvendeyiz demektir.